Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle paket konuşamadım. Paket açılım videosu yapacağız. İlk kez çok heyecanlıyım. Yeni yıl ağacımı da kurdum. Bugün 1 Ocak, çok mutluyum. Çünkü aldığım hediye benim için çok önemli. Bakın. Tın tın tın. 2015 yeni yıl bebeği aldı bana baba. Ki arkadaş, ben bunu anneme söylemiştim aslında. Anneme demiştim ki anne ben bu bebeği istiyorum ama maalesef ortadan kaldırılmış, başka bir yerlerde bulunmuyor. Yani üretimden kalkmış, artık satılmıyor dedim. Başka bir şey de isteyebilirim dedim. Şunu da alabilirim dedim. Başka bir şeyler gösterdim. Bayağı da pahalıydı. Alamayacağını düşündüm. Sonra bir de bu üretimden kalktığı için bana özel yapılmış arkadaşlar. Gerçekten çok mutluyum. Ben bunu daha önceden açtım ama size göstermek için tekrar paketine koydum ve tekrar açmak istiyorum. O zaman hadi başlayalım. Şimdi ilk olarak şuradan şöyle şunu açıyoruz. Dur. Ay bir saniye. Tamam, yapalım. Ay. Evet arkadaşlar. Şu şekilde açıyoruz. Şöyle paketinden çıkartıyoruz arkadaşlar. Ki bakın arkadaşlar, bebek gayet güzel. Yani çok beğendim ben. Yani bayağı hoş. Yeni yıl için gayet güzel bir bebek. Bir de benim arkadaşlar ilk paket açılım videom. Bu yüzden fazla heyecanlanabilirim. Yanlış bir şeyler söyleyebilirim. Tabii öyle yanlış bir şeyler derken yanlış anlamayın. Öncelikle arkadaşlar şu arkasındaki şeyden konuşacağım. Bunun arkası aslında arkadaşlar bu bebek şöyle arkasında bazı şeyler vardı. Onlardan çıkıyordu. Belinde bir şeyler vardı. Onları sökmeniz gerekiyor arkadaşlar. Ben önceden açtığım için öyle bir şey olmadı bana. Şimdi arkadaşlar bunu çok gayet güzel ağaçları var. Ben bununla video çekeceğim. Arkadaşlar video çekmek için gayet uygun. Şu hatta şuradan açılıyor arkadaşlar. Şunu şuradan açtım. Şunu da şu ağaç bölmesi var ya arkadaşlar. Şurada bir girdiği yer var. Oradan çıkartalım. Çıkardım. Tamam. Şunu da şöyle çıkartalım şu üstüne. Yok. Ah, tamam.
Peki şunu. Gerçekten çok bunu açarken bayağı zorlanıyorsunuz arkadaşlar. Ben şimdi açtığım için önceden, çünkü dün 12'de paketimi aldım. <laughs> Yani 12'de hediyeleri verdik ya, o anlamda. 12'de paketimi aldım. 1'e kadar açmak için uğraştım arkadaşlar. Gerçekten çok zor. Bu ayrıntıları da ben daha şimdi öğrendim. Sabah öğrendim yani. Şuradan şöyle açalım. Bunu ben burasını kopardım, yoksa orada açılıyor. Şöyle arkadaşlar gayet güzel. Şurayı da yükseltelim. Kar yağıyor. Çok hoş. Ben çok beğendim. Bununla psikopat kızı çekeceğim arkadaşlar. Şimdi gelelim bebeğimize. Dur bakalım bebek. Şimdi ilk olarak saçları önden başlamak istiyorum. Üf, yat şöyle ya. Evet arkadaşlar, şöyle kendinden başlamak istiyorum. Şimdi ilk önce elbisesi. Elbisesinin alt kısmında arkadaşlar şöyle <laughs> masa örtüsü desenleriyle ya da kar şeklinde gümüş böyle gri çok güzel şeffaf bir tane şey var. Dekolte var. Şurada da şöyle arkadaşlar gayet güzel. Çapraz elini çek. Çapraz çapraz giden dekolteler var. Bu onun üstüne geliyor. Aslında bunlar arkadan bağlı arkadaşlar. Ben bunu size sonradan göstereceğim. Bel tarafı tam elbise düzeyinde gayet güzel. Bayağı hoş. Ben çok beğendim. Şurada elmas çiçek gibi bir şeyler var. Bir de arkadaşlar siz görüyor musunuz bilmiyorum. Şurada bir askılık var. Evet, askılık var. Netle. Netle. Şöyle. Şurada bir askılık var. Arkadaşlar. Bu askılıkla duruyor. Çünkü öbür türden düşüp bir yerlere açılabilir. Anladınız benim. Küpeleri gayet güzel. Ben bayıldım küpelerine. Böyle taş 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 çok güzel. Makyajı böyle kırmızı bir ruju var. Gözleri mavi. Lens sanırım. Üstünde böyle pembemsi kar renginde bir tane far var. Pek belli olmuyor ama gayet güzel. Tamam, eline gelelim. Ya da onları en son yaparız. Arkasına geçelim. En son da ayakkabıları falan göstereceğim. Evet arkadaşlar, yeni yıl ağacı. Evet böyle. Arkasında çıt çıt var. Şöyle şurada çıt çıt var. Çıt çıta bağlanıyor. Şöyle dediğim gibi arkadaşlar, bunlar bağlı. Şuradan bağlanmış bakın. Yani ayrılamıyor. Ayrıl olmuyor. Gayet hoş arkadaşlar. Şimdi gelelim ayakkabılarına. Dön önüne bakalım. Ayakkabılarını çıkar bakalım.
Evet, ayakkabılarını da ben çok beğendim arkadaşlar. Şöyle alalım bir tanesini. Şöyle arkadaşlar. Bir de normalde Barbie'lerin ayakkabıları yön tarafına göre olmuyor. İstediğin ayağa giydirebiliyorsun ama bunda bir yön şeyi var. Hafif netle şunu. Tamam. Şöyle mesela bu ayakkabı nereye bakıyor? Bu ayakkabı sağa bakıyor. Aynen. Sağa bakıyor. Sağa baktığı için de sola giydiriliyor. Yani şuraya giydirilmesi gerekiyor. Siz anladınız. Bu da aynı şekilde. Bu da sola baktığı için sağa giydiriliyor. Gayet güzel ayakkabıları. Ama bence böyle çizme gibi bir şey giydirebilirlerdi. Böyle ne bileyim. İnce topuk bu arada. Bordo renginde. Gayet güzel. Sonra giydiririm. Hiç uğraşamayacağım. Gelelim eklemlerine. Arkadaşlar ben bunu ilk gördüğümde Apple White gibi şöyle şuralara oynatılabilen sanıyordum. Fakat öyle bir şey yokmuş. Bunda da aynı öyle. Ayaklarında da arkadaşlar bir tarafı, ay, ah, ne biçim ayaklarım var. Şöyle bir tarafı bükük, bir tarafı düz. Elinde oje var arkadaşlar. Şöyle kırmızı ojeler. Şunda da aynı. Hayır, madem Apple White gibi değil, ben Stella gibi bekliyordum yani. Saçları arkadaşlar şöyle kıvır kıvır, gerçekten çok hoş, önden de çok güzel duruyor. Çok beğenerek aldım arkadaşlar. Benim için özel yani çok. Bugün buradan babama çok teşekkür ediyorum. Beni izliyorsa, izliyor sanırım. Yani inşallah izliyordur. Gayet güzel. Şöyle bir sürü poz verebiliyor örneğin. Şöyle şuradan. Bay bay diyelim hadi. O zaman arkadaşlar videoyu beğenmeyi, paylaşmayı, abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Beğendiyseniz beğenmeyi, beğenmediyseniz beğenmeyi. Bununla bir de arkadaşlar şeyi çekeceğim. Haberiniz olsun. Onu izlemek istiyorsanız da şey yapabilirsiniz. Psikopat Kız 3 çekeceğim arkadaşlar. Bir de Psikopat Kız'ın 5'e kadar mı, 6'ya kadar mı, 4'e kadar mı, 3'e kadar mı, hangi seriye kadar gitmesini istiyorsanız söylemeyi unutmayın. Hoşçakalın.